Neredeler?
Buraya kadar takip ettik işte.
Bundan sonrası bizde. Siz sağ olun.
Yiğit nerede? Emir! Allah kahretsin ya.
Seyhan Demir. Seyhan Demir. Silahlarınızı bırakıp teslim olun. Etrafınız sarıldı. Kaçma şansınız yok. Tekrar ediyorum, kaçma şansınız yok. Geç olmadan teslim olun. 5'ten geriye doğru sayacağım. 5, 4, 3, 2, 1. Süreniz doldu.
Amirim ev temiz. Arka kapıdan çıkmışlar.
Tamam.
Ne oluyor?
Arka kapıdan kaçmışlar. Allah kahretsin.
Ne demek arka kapıdan kaçmışlar sen? Kenan!
Ne oldu abi?
Ya çocukken filmlerdeki iyi adamlar neden hep salak olur diye merak ederdim.
Hala da ediyorum lan. Geçmedi merakım.
Abi, ellerinde delil var. Kaçıp uzaklaşman daha iyi olmaz mı?
Salak salak konuşma Faruk. Ne kaçması? Ben buraya savaşmaya geldim. Hangi kaçak huzura kavuşmuş şimdiye kadar? Tam tersi Faruk. Üstlerine gideceğiz.
Nasıl yani?
Delili yok edeceğiz Faruk. Delil yoksa kaçmaya da gerek yok, öyle değil mi?
İyi de nasıl yani?
Allah Allah, nasıl, nasıl, nasıl?
Yani polisin elindeki delili nasıl yok edeceğiz?
Biz değil. Savcı Bey sağ olsun kendi elleriyle yok edecek. Kendisi yardım edecek bana. Hani onun o küçük tatlışko hanımı yok mu? Onu bir ziyaret edelim Faruk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.